Merhaba, bir adım Gizem. Si, si adım ne? Bir adım Cici.
Koy, sen koyacaksın. Adını sen koy da güzel bir isimleri olsun.
Hı.
Siz koymaz mısınız Gizem Başkan? Siz koyun da güzel isimleri olsun civcivlerin.
Hı.
Ne koyacaksın isimlerini?
Hı. İyi koyalım.
Dört tane var, isim koy hepsine. Ben de kalemle yazarım sırtlarına. Valla ya da toz boyayla fırçayla yazarım. Sen koy yeter ki isim.
Fırça yazarsın.
Kalkın lan. En büyüğü bin iki yüz gram. İşte bin yüz elli, bin yüz yetmiş falan işte. En ufağı dokuz yüz yetmiş gram. Yani oldu yani, oluyor.
Şimdi dinleniyorlar. Evet. Yırtıcılara karşı idrarımızı da döktük. Testosteronumuzu da döktük. Artık bir müddet vahşi hayvanlar gelemez. İşedim yani. <laughs> Hadi bakalım deme takalım. Allah'ın sessiz kulları işte. Altlarına böyle toprak serdiğim için şu an keyifliler. Daha önce keyifleri yoktu. Hep durmadan yiyip içip duruyorlardı stresten. Çok mutlular şu anda. Güzel kapı yaptım böyle sürgülü. Menteşeli. Buradan açılıyor işte. Arkada da yumurta toplama kapısı var ama şu an aktif değil. Burada da kapı var. Şu an aktif değil. Orayı kapattım şeylerle falan. Zorlamasın kedi köpek diye. Oraya da yumurtlamaya başlarlarsa orayı da aktifleştireceğim. Şimdi şuraya işeyim. Sansara şeye karşı şöyle bir işeyim. Ondan sonra eve geçeceğim. Hmm. Atla lan sen de. İlla diyorsunuz yani kedi beni kapsın yesin yani. He? Bunu mu istiyorsunuz? Çık hadi çık, sen de çık. Biri gıdaklıyor, üçü cikliyor. Hadi hayırlısı inşallah. Tavuklardan biri gıdaklıyor. İki civciv bir horoz ciyaklıyor. Karınca yuvasının üstüne attım yemleri. Artık kim kimi yerse Allah affetsin. Ne yapayım?
Üretenlerden.
Fıldır fıldır gezmesi lazım.
Horozun bayağı iyi çıkmış lan. Horoz bakın bir şey. Pişt. Horoz.